Evet, bugün Kayzer'in 100 bin bir kere de Enes Batur rekorunu ben geçmeye çalışacağım. Evet. Ben de 100 bin iki yapacağım. Evet. O zaman başlayalım. Enes Batur, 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 Enes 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 Batur, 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 Batur, Enes Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur. 10 20 30 dakika oldu. Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur. Enes Batur, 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 Enes Batur. Enes Batur, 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 Batur, Enes, Enes Batur, Enes, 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 Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur kaç oldu? 995. Bit artık ya, da 100 bin var ya. Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes 1000 olduk. Yeah. Ha, bu iş çok zor. 4406 48 49 410 4000 olduk yani 4410. Kayzer de iyi dayanmış ya vallahi bak. Yeter, uykum geldi ya. Vallahi yeter ya. İşimiz gücümüz yok mu bizim ya? Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur kaç oldu? Kaç? İzle bak bu videoyu Kayzer'e etiketleyin. Enes, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur. Enes Batur yüzünden kabus göreceğim ya. Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur. Enes Batur, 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 Enes Batur. Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur. Batur Enes, Enes Batur, Enes Batur yeter. Yeter lan! Enes Batur, Enes Batur. 10.000 olmuşuz.
Size sıkılmayın diye yani öyle çok uzatmıyorum. Enes Batur, Enes Batur, Batur, Enes, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur. Pardon, orayı biraz az geçtik, o yüzden biraz azaltalım şurayı tekrardan. Evet, Enes Batur, Enes Batur. Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur. Enes Batur, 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 bit artık. Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur. Evet, burayı bir size göstermem lazım. <clears throat> Evet. <clears throat> Evet. 6 saattir gözümden bok damlıyor. 6 saattir bunun için uğraşıyorum. Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur. Hadi bakalım, bu rekoru geçin. Dünyada en çok Enes Batur diyen kişi ben oldum. Ve kim oldu? Kim oldu? Ben oldum. Demek ki bu iş bitti. Bu kadar. <laughs> Şaka yaptım tabii ki yani. İsterse Kayzer beni 10.000 mislisiyle geçebilir yani. Böyle bir şeyler olabilir. Abone olmayı unutmayın. Bu kadar yani, başka da bir şey demeyeceğim. Kayzer'i geçtim bak. Bak geçtim bak. 100.008 yaptım. Geçtim. Abone olmayı unutmayın. Kayzer'e de abone olun. O da çok iyi bir kanal. Ki ben bir veletim yani. Bir veletin çektiği videoya kim bakar yani. Bakın ya, bir şey olmaz. Abone olmayı unutmayın. Bak bu da 4 dakikaya gözüküyor. Allah kahretmesin. 6 saattir bak gözümden. Gözüme bak. Bak kıpkırmızı oldu bak. Görüyor musun? Gördün mü? Gördün. 6 saattir. Bak sana yemin ediyorum. Saat şu an kaç? Bak yok 5 saat olmuş. Şu an saat 18.29. Bak al. Ben kaçta başladım? 18. Kaçta başladım? Bu iş yapmaya kaçta başladım? 14'te başladım. 14'te başladım ben bu işi yapmaya. Abone olmayı unutmayın canım size yani bu kadar.